Beşikler vermişim Nuh'a. Salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben. Tanıyor musun? Utanırım. Utanırım fıkaralıktan. Ele güne karşı çıplak. Üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak, biliyor musun?
Haydi gel gel gel.
Kolay gelsin.
Sağ ol, ne o, hayır mı?
Hayır canım, mandaları çekiyorum.
Mandallar
Başka var mı köyde?
Başka yok.
Sadece sende mi var?
He.
Neden bitti mandacılık köyde?
Mandacılık neden bitecek mandacılık? Her şey pahalı.
Biz, biz, biz topraklara sadakatimizi tartışmıyoruz, tartıştırmayız. Yani,
Şöyle gel burada konuş, bu tarafta.
yani bu topraklar bizler için çok önemli. Bak herkes ne yaptı? Son zamanlarda, geçen gün de anlattım. Ee, yeniden toprağa dönüş var. Biz en az beş bin aileyi toprakla yeniden bulaş, bulaştır, buluşturabiliriz. Buralar yeniden üretim alanlarına çevrilebilir. Hem Büyükşehir'in hem İzmit Belediyesi'nin e, çabaları var. Küçük çaplı çabaları, palyatif çabalar bunlar. Bu, bu çabalarla e, toprakların e, üretim anlamında özgürleşmesi mümkün değildir.
Çaba bile değil.
Bunu daha ciddi olmak lazım. Daha böyle e, kafa yormak lazım. Yani bu sen, ben, bu siyasi bir konu değil. Konu olmaktan çıkmıştır.
Evet.
Bu hepimizi ilgilendirir. Ortak derdimiz bu ya. Topraklarımız bizim abi. Koruyacağız. Başka hiçbir şansımız yok. Ve üretim yapacağız. Ve seveceğiz insanlarımızı ya. Köylülerin topraklarını ellerinden almak için proje geliştirmeyeceğiz. Onlarla birlikte üretimi yaygınlaştırmak, büyütmek, hepimiz için büyütmenin bir e, metonu, yolunu, e, programını inşa etmemiz lazım. Bunu yapabiliriz. Bu mümkün.
Mümkün.
Dünyanın insanları yapıyorlar.
Mümkün.
Bak pırıl pırıl her taraf.
Ama bir ruh lazım değil mi? O Cumhuriyet'in Cumhuriyet'in ilk dönemindeki o devrimci ruh lazım.
E, bunun için bir niyet lazım, niyet. Önce önce niyet lazım. Bir, bir, bir aklı selim olmak lazım. Efendim, e, şeytanlıklardan uzak durmak lazım. Yani ben bu kavramları kullanıyorum. Belki e, bunlar çok uygun kavramlar olmayabilir ama e, görüyorum işte iyi niyetli olunursa, e, bu memleket sevdası ön planda olursa bunlar yapılır, bunlar aşılır. Her şartta aşılır.
Evet.
Bunun imkan ve şartları bugün var.
Evet.
Yani ben o bakımdan e, kamunun da e, bulunduğumuz coğrafyalarda e, halkla birlikte olması gerektiğini e, düşünüyorum. Bütün insanların içinde olacağı yepyeni bir ortak gelecek inşa etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Şucu bucu diye insanları ayıp, ayırıp, bölüp parçalamak hiç hoş bir şey değil. Biz hepimiz bu toprakların insanıyız. Yani niye ayrılalım ki?
Evet.
Niye ayrılalım? Niye? Ne?
Evet.
Ne derdimiz var yani? Topraklar bizim yani. Bizim bu topraklar. Bu topraklarda yaşayalım hep birlikte ya.
Kime mesajınız kime Nazif Korkmaz? Yerel yöneticilere mi? Fakat bizim yerel yöneticilerimizi eleştirmek gibi olmasın ama e, toprakların ruhuyla hiç uzaktan yakından alakaları yok. Bir insan bir şey bilmeyebilir. Bilmemek ayıp da değil. Ama bir sosyal demokrat belediyecilik ya da o zihniyet araştırmacı olur. Bilmediğini öğrenmek için. Ben geçen bu kışa girerken de herhalde duydum belediye e, lavanta ekiyormuş. Ya böyle kargaları bile kendinize güldürmeyin. Bu memleketin zaten binlerce çeşit otu var. Lavanta dediğin böyle tarıma elverişsiz yerlerde olur. Burada zaten taşın üzerinde ot çıkıyor. Böyle e, hiç e, sade tribüne oynayan, sanki bir şey yapıyormuş gibi gözüken. Yani burada, bu memleketin koyun, hayvanı, keçisi, mandası bunlar yok olmuş. Bu topraklar sadece emlakçıların elinde. İsraillerin ve Katarların oyuncağı olmuş. Önce bunları bir dile getirsinler. Üret, gerçek üreticilerden bunlarla konuşsunlar. Bunların sorunu ne? Bak az önce ne dedi Hatice yenge? Çok haklı bir şey söyledi. Dedi ki hayvanlarımızda bir şey var dedi. Ne o rahatsızlık var. Ne olduğunu bilmiyoruz dedi. Çaresiz burada. Bir oradaki bir e, piyasa veterinerin elinde. Kazandığı parayı e, komple götürüyor şeye veriyor. Bizim İzmit Belediyesi'nin böyle bu, bu hayvanlara niye veteriner desteği olmaz?
Tabii göstermelik göstermelik olmaması lazım.
Niye olmaz yani gerçek e, ya sorarsanız arkadaşlar ben sadece değil büyükşehir maalesef e, maalesef bunlara hiç şey yapmıyor. Üretici sahipsiz. Ali arkadaşımız bak e, bir sene sonra e, ben sürekli Ali'yi uyarıyorum. Aman Ali sen çok değerlisin. Manda üreten bir tek o kaldı. Şu İzmit bu bölgede E, doğru düzgün eskiden beri mandacılık yapan. Fakat Ali de artık diyor ki ben de yapmayacağım. E, niye yapmayacağım?
Bırakacağım diyor.
E bıktı abi, adam her gün e, işte bir rahatsızlığı bir şeyi oluyor. Ve bir iki bin lira o piyasa veterinerlerine çalışıyor. Yazık günah değil mi? Bak şu adam sabah beri e, o hayvanların başında bir emek istiyor.
Hı hı.
E şeyini satsa, hadi burada bir yoğurdunu bir şeyi satsa e, götüreceği şey yok. Ne Avrupa Birliği kriterleri diye başına hemen zabıtaları bir şey dikecek. Şimdi o şu anda e, kent yönetenlere soruyor buradan, valisinden belediye başkanına. Burada Aykut kardeşim ürettiği sütü yoğurdu götürüp kendi birinci elinden üreticiye, direkt üreticiye verebileceği bir şey yok.
Evet.
Yok.
Alanlar yok yani.
E, sütçü gelecek buraya. Sütçüye sütü bir, bir buçuk liradan verecek.
iki lira diyorlar, bir buçuk lira diyorlar.
E, iki, e, bir, biz yiyemedik, e, siz yiyin. E ne olacak bu adam fazla zorla e, bi, e, bitirir, bitiyor zaten. Örgütsüzlük elbette var. Yani e, örgütsüzlük işte o e, bir tane veterineri, bir veteriner hizmetlerini bile doğru düzgün alamıyor.
Evet.
Devletin veterinerler de şey ne o mezun olan veterinerler de e, iş bulamıyor ya da bir şey bulamıyor.
Evet.
E, bunlarla ilgili e, ya ben üreticiyim ve ciddi bir üreticiyim ve iddialıyım bu konuda. Yani Kocaeli'ye seracılığı hemen hemen ilk getirenlerden birisiyim ben. Bunu yıllarca bunu üretmişim, satmışım.
Ama şimdi yapamaz hale gelmişsiniz değil mi?
E, fakat bırak yapamaz ya bu arkadaş. Sen de bizim, e, sen ne yapıyordun bu işin sorununu nasıl yapabiliriz? Bize bırak bir şey sormayı, etmeyi, e, bizi adamdan saymıyor. Yani belki e, üreticiyiz diye ya da biz bazen de hakkımızı da ararız.
Yok, doğruları söylediğiniz için.
E,
Çünkü hakikaten bu toprakların sesi olan artık hem Ahmet Uzun hem Nazif Korkmaz bu toprakların sesi oldular.
Bir şey bir şey söylemek istiyorum Bülent'im.
Olmak istiyor, oldu. Misyon öyle bir misyon da yükledi bu topraklar onlara.
eyvallah.
Ve e, buyur hocam sen söyle.
Bir şey söylemek istiyorum. Şimdi iktisadi birikim modelimiz e, rantla sermayenin spekülatör e, modeli uygulamasına dayanıyor. Oysa biz bu sistemi durdurup, bu birikim modelini durdurup e, üretim üzerinden bir birikim sürecine girmemiz lazım. Aksi takdirde üretemez oluyoruz, parçalanıyoruz. Yani bu rant ekonomisini, ranta dayalı ekonomiyi terk etme zamanı geldi. Bütün bu ülkenin yurttaşları için çok temel bir tercihtir bu. Yani bu spekülatif sermaye hareketlerinden, efendim ranta dayalı hareketlerden e, uzak durmamız lazım. Bunu terk etmemiz lazım. Bunu da nasıl yapacağız? Nasıl yapma? İşte bunun için devletin kurumları, kamu güçleri, yerel güçler bu işte bir adım atmalı. Ne olursa olsun bu adımı atmalı.
Hadi bakayım.
Bu adımı attığı zaman görülecek ki bir iki yıl sonra içinde bütün bu örgütlenmeler olacak. Memleketin her tarafı yepyeni bir enerjiyle, bir kolektif enerjiyle üretim alanına dönüşecek. Mutluluk artacak.
Evet.
Bu, bunun için ben herkese görev düştüğünü, yani hepimize görev düştüğünü düşünüyorum. İnşallah herkes şapkasını önüne koyar, e, bu konuda düşünür. Eski dünün kavramlarıyla, metotlarıyla e, geleceği inşa etme şansımız yoktur. Nokta.
Evet.
Evet, teşekkür ediyorum.
Peki. Ben teşekkür ediyorum. Evet, az önce söyledim ya, bu toprağın sesi olan insanlar var. Bu toprağı karşılıksız seven, bu topraklar için kendilerini feda etmeye hazır olan insanlar var. Ve bunlardan birisi az önce söylediğim Ahmet Uzun, birisi Nazif Korkmaz. Yıllardır bir mücadele içerisindeler. Haklı bir mücadele içerisindeler ama ne yazık ki rant çevreleri onların bu mücadelesinden hep rahatsız oldular. Hep iyi şeyler yapmak isteyen insanları bir kenara atıp önce rant dendi ve bugün bu kentin, bu memleketin içinde bulunduğu durumda bunun sonucudur. Göstermelik olarak üç beş dönümlük, altı dönümlük yerlere bir şeyler ekmek değil. Bunu kolektif hale getirip üretimi arttırmak ve bunun üzerinden köyden kente göç eden nüfusu yeniden köylere döndürmek, köylerde yaşamı yeniden yeşertmek ve yeniden bu ülkenin kendi kendine yetebilecek hale gelmesini sağlamak için hepimiz aslında seferber olmamız gerekirken bugün bakıyoruz yine rantçılar iş başında reklamlarla, çeşitli az önce spekülasyonlarla kendilerini bir şey yapmış gibi gösterip aslında hiçbir şey yapmadan rantın, betonlaşmanın son derece hızlı bir şekilde yayılmasına ön ayak oluyorlar aslında.
Ayranımız nasıl? Manda ayranımız.
Süper, vallahi çok güzel.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
Bu, bu topraklar bu kadar güzeldir işte.
Evet. Aynen.
Ayranları da güzeldir.
Ekmek kadar temiz, su gibi aydın.
E, aydır. Aynen öyle.
Aydın.
Hayatın her alanında olduğu gibi e, Türkiye tarımı ve tarım toprakları küçükbaş büyükbaş hayvancılığı örgütsüzdür. Topraklarımız öksüzdür aynı zamanda. Bütün şehir yasasıyla birlikte bütün örgütlenme ağı çökmüştür. Bu mu bu anlamda yeniden örgütlenmek için e, adımlar atılmalı. Bu, bunları anlatmaya çalışıyorum ben. Yani boş hikayelerle uğraşmanın bir alemi yok. Biz büyük üretimlere yeniden ulaşmalıyız. Yeniden insanlarımızı bu topraklarda doyurmalı, bu topraklarda beslemeliyiz. Bu mümkün mü? Mümkün.
Mümkün. Saygı duyacağız. Topraklarımıza hürmet edeceğiz. Bunlar kutsal topraklarımız bizim için. Bak bu insanlar amansız, fakatsız dokuz yüz yıldır bu toprakları koruyorlar. Ormanları korumuşlar bak. Bugün gelip de yağmacı, rantçı bir zihniyetle, köşe dönmeci bir zihniyetle e, bu buraları terk etmeyelim, terk ettirmeyelim. Çalışan insanların etrafında yeni kümelenmeler, yeni örgütlenmeler yapabiliriz. Buradaki hayvan üretimini on kat artırabiliriz çok hızlı biçimde. Efendim örgütleyerek insanları daha güçlü kılabiliriz. Bütün İzmit'imizi, bütün Kocaeli'mizi, İstanbul'un çok büyük bir bölümünü efendim e, besleyebiliriz. Bu mümkün. Bu hem İzmit'te, kentte yaşayan insanlar da bu toprakları sevmeye başlarlar. İthal angus eti yiyeceğine bu toprakların organik e, hayvanlarının etlerini, sütlerini yeseler mutlu olurlar. Çocukları daha sağlıklı olur. Hepimiz toplum olarak daha sağlıklı oluruz. Bunlar mümkün. Bunun için mücadele ediyoruz. İşte e, bakın şurada gördüğümüz gibi şu e, gübre belli bir e, zaman dilimi içinde ancak okside oluyor, yanıyor. Efendim e, karbondioksit vesaire gazlar par çıkıyor gidiyor. Ama bunu belediyeler önderlik etse bunlar daha organize edilir, daha temiz olur. Verim çok artar. Bak her tarafımızda su var. Aşağıda barajımız var. Buralar sulanmıyor. Ayıp. Ayıp. Ben yönetici olsam utanırım. Utanırım bugünkü teknoloji çağında. Bak beş G diyor, bilmem ne diyor. Yani utanırsın. Efendim parça parça tarım olur. Olmaz kardeşim. Yapamazsın. Tek tek yaparsın. beş bin tane domates hiçbir şey ifade etmez. Hiçbir şey. Herkesin beş on dönüm domatesi, biberi zaten ekiyor. Böyle örgütlü diyoruz, örgütlü. Parti kurmak da böyledir. Parti kurarsın. beş tane on tane yönetici atarsın. Örgütlü değilsen hiçbir şey yapamazsın. Dolayısıyla tabiatına uygun, doğaya uygun, zamana, mekana uygun örgütlenme modelleri üretmemiz lazım. Bunun başka yolu yoktur. Bilim bu böyle emrediyor. Yani bugünün teknolojik imkanları çok fazla. Yani çok çok fazla. Her türlü, yani bugün e, efendim keçi, örneğin keçi peyniri kokuyor derler. E kardeşim keçi peynirini sağarken temiz sağarsan, bunun altyapısını kurarsan, önderlik edersen kokmaz. Bu kadar basit. Herkes de daha sağlıklı gıdaya ulaşmış olur. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Tabii e, toprakla kent arasındaki iktisadi bir ilişki, üretime yönelik, üretime dönük bir iktisadi ilişki yeniden kurulabilir mi? Kurulabilir.
Belediyelerin elindeki imkanlar ve aslında belediyelerden cebinden, ceplerinden çok öyle bir ahım şahım bir şey çıkmadan bu yeni düzenlemelerle hakikaten bu kentte var olan doğa yok edilmeden yeni bir hikaye yazılabilir. Bu belediye başkanlarının dünyaya bakışıyla, insanlığa bakışıyla, o doğaya bakışıyla ilgili olan bir şeydir. Ama yeter ki yüreklerinde şu kadarcık bir ben yapacağım, ben bu halka bir hizmet üreteceğim ama kalıcı, ama geleceğe yönelik, insanların karnı aç kalmayacak, üretim var olacak, devam edecek ve burada yeni bir hikaye yazacağız dedik ya, yeni bir hikayeyi yazacak ruh olacak.
Doldur bakayım.
O ruh yoksa sizde hiçbir şey yapamazsınız kardeşim.
Tamam. Yeter. Anca
Evet, Nazif hocama da teşekkür ederim.
bir çuval daha doldur.
Ahmet Uzun'a da teşekkür ederiz. Bugünü beraber geçirdik. E, mandaları da gördük.
Ayran doldur bakayım.
Bitmek üzere olan bir manda e, hayvancılığı var. E, eskiden Kandıra ve bu bölgeler mandalarıyla ünlüydü. Manda yoğurduyla ünlüydü. Ama ne yazık ki her şey gibi yok olan onlar da yok oluyorlar. Peki, teşekkür ediyorum.
Yok ol. Ol.
Yok, yok olmayacaklar mı?
Olmayacaklar, yok olmayacaklar. Yani bugün değilse yarın değiştireceğiz. <clears throat> Bu dört dönemde yapamadıysak bir dahaki dönemde yapacağız. Ama mutlaka yapmak zorundayız. Ülkemizin çıkarları bunu gerektiriyor. Bak bir sürü belediye yönetimleri var. Artık uzmanlarla bir araya gelip, kendi bulundukları bölge halkıyla bir araya gelip ortak gelecek kurma peşinde herkes. Bak korona var. Artık kimse gıda maddesi vermiyor. Üretmemiz lazım ama burada küçük hesapları bir tarafa bırakmak lazım.
Evet.
Ortak üretim alanlarını, milletin malının üstüne, toprağının üstüne çullanma hikayesini bırakmak lazım. Bu, bu işlerden uzaklaşmak lazım.
Simsarlıktan,
Emlak.
Bu, bu, bunlar, bunlar, bu işleri, yani bu işleri bilimsel metotlarla bakmak lazım.
rantçılıktan.
Doğru bak. Bilmiyorsan yapamazsın.
Evet.
Çalışmıyorsan yapamazsın.
Şöyle bakalım. Peki. Teşekkür ederim. Senin bu devrimci ruhun önünde saygıyla eğiliyoruz Nazif Korkmaz.
Oldu, biz teşekkür ederiz.
Alkışlıyoruz seni.
<laughs> Seni gerçekten
Böyle.
Yani biz iyi niyetliyiz.
yürekten destekliyoruz.
Biz, biz topraklara sadakatimizi tartışmıyoruz, tartıştırmayız. Ha, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ben teşekkür ediyorum.
Hadi.
Bu böyle toprağın insanları toprak gibi, güneş gibi, su gibi bereketli ama ne yazık ki yönetenler <laughs> yani mendebur.